Merhabalar arkadaşlar, oyuna kaldığım yerden devam ediyorum. Şu anda gördüğünüz gibi oyuncuda şöyle bir idle animasyon var. Hafif sağa sola böyle e, yalpalıyor. Gördüğünüz gibi e, insani bir animasyon eklemeye çalıştım. Idle animasyonunu ekledim. Daha sonra şuradan ateş ettiğimiz zaman bakın geri sekme olayı var. Bunun yanı sıra tabii seri olarak ateş edemiyorsunuz. Bir saniyelik bir es veriyor arada. E, yine bunun yanı sıra yedi tane şarjörümüz var. Her şarjörde de on dört tane mermimiz var. Şimdi mermi eksiliyor ve üç ve üçün altına düştüğü anda şarjör değiştir diye bana uyarı veriyor. Şarjör değiştirmezsem ne oluyor? Bakın devam edelim. Bakın. Şu anda artık e, ateş etmiyor. Şarjör değiştirdik dediğim zaman şarjörden bir tane eksiliyor. Yine on dört tane mermiyi bana veriyor. Şu şekilde ilerlemesini falan yapmıştık. E, bir de zıplama olayı var. Takip ediyorsanız bilirsiniz. Şu U I botunu ve karakterin ileri geri animasyonu, zıplama animasyonlarını ben Unity Asset Store'dan aldım. E, bana verilen script'te eklemeler yaptım. Şimdi şuradakiler e, zaten ben aldığımda vardı. Hit Particle diye Game Object eklemiş. Bu merminin vermiş olduğu hasar. Nereye isabet ettiyse orada vereceği hasarı ben oraya instantiate ediyorum. Yani oluşturuyorum. Bunu henüz yapmadım. İçinde vardı ama yapmadım. Daha uygulamadım. Şu oyuncumuzun hızı, şu değişken e, arada es vermesini sağlayan değişken her mermiden sonra bir, bir saniye es veriyor. Şu namlu dediğimiz olayda namludan çıkacak ışın. Hani ışın ile biz nereye temas ettiğini, merminin nereye temas ettiğini öğrenebiliyoruz. Ee, önceki scriptimde, önceki videoda Camera Raycast diye bir script oluşturmuştum. Bu script'i devre dışı bıraktım artık. Buradan ilerliyorum. Olayı buraya taşıdım yani. Animatörü aldım. Çünkü hem idle animasyon hem de geri sekme olayını buradan kontrol edeceğim. Rigid Body zaten kendi almıştı. Öncekinde de vardı. Şuradan aşağısında yeni oluşturdum. Bakın. Bir tane toplam şarjör değişkeni var. Toplam şarjörün başlangıçta yedi. Şarjördeki mermi sayısı on dört. Her şarjörde on dört adet mermi var. Bir de geçerli mermi ve geçerli şarjör diye iki tane değişkenim var. Bu neden? E, şarjörüm ve mermim azaldığı zaman benim bunları anlık olarak takip etmem lazım. Yani bunlar anlık veriler. Şu iki veri bana anlık olarak e, sayıları söyleyecek. Sonra ateş serbest diye bir bool'um var. Eğer ateş edemeyecek durumdaysa bu false olacak ve ateş ettirmeyecek. Az önce görmüş olduğunuz gibi mermisi bitti. Şarjörü değiştirmedi. Ateş edemedi. Bu duruma göre true false olarak değişecek. Ve sağ tarafta yine gördüğünüz üzere mermi text'i ve şarjör text'i var. Bunu da anlık olarak güncelleyerek bana bildiriyor. Bir de Game Object şarjör değiş diye bir Game Object oluşturdum. O da yine az önce sağda gördüğünüz gibi reload deyip hani, pardon e, şarjörü değiştir diye bana uyarı veren e, simgeden bahsediyorum. O üçün altına düştüğü zaman, mermi üçün altına düştüğünde ortaya çıkacak ve ben ona bastığım zaman şarjörü değiştirecek. Bir de audio source ekledim. Bu da her atışta silah sesini oluşturuyor. Şimdi start kısmına geldiğim zaman Application Target Frame Rate üç yüz demiş. Başlangıçta üç yüz F P S e, hedefiyle oyunu başlatıyor da bunu da ben yazmadım. Burada duruyor. Belki bunu da silebilirim. Önemli değil. Şimdi başlangıçta benim geçerli şarjörüm toplam şarjörüme eşit. Toplam yedi şarjörüm vardı. Çünkü geçerli şarjör dediğim gibi ne olacak? Anlık olarak değişecek. Başlangıçta yediye yedi. Geçerli mermi sayısı da şarjördeki mermi sayısına eşit. İlk etapta on dört tane var. Devam ediyorum. Şimdi update kısmında şu ileri geri ve sağa sola hareketler dediğim gibi bunlar benim tarafımdan yapılmadı. Bunlara da dokunmadım. Devam ediyorum. Yine şu hareketlerle alakalı. Şu debug nokta drive ray, bu da e, sahnede merminin nereye gittiğini takip edebilmem için mavi bir ışın oluşturdum. Bu da ona yarıyor. Bunu da ister koyun ister koymayın. Şimdi diyorum ki shoot timer artıştır time nokta delta time. Shoot timer bir F'ten büyük veya bir F'e eşitse ne olacak? E, ateş etme kod bloğunu çalıştıracak. Şimdi diyorum ki eğer diyorum geçerli mermi sayısı üçe eşit veya üçten küçükse diyorum şarjör değiştir set active true olsun. Değilse set active false olsun. Yani şarjör değiştir diye yaptığı o hatırlatma buton mermi sayısı üçten aşağı düşünce ortaya çıkacak. Onun dışında görünmeyecek. Şimdi burası ateş etme script'i. Eğer diyorum ateş serbest false ise return. Yani ateş edemeyecekse burayı hiç çalıştırma. Peki ateş edebilecek. Burası true geldi. Ne olacak? Eğer diyorum geçerli mermi sayısı sıfırdan büyükse animatördeki ateş isimli bool true olsun. Yani geri sekme olayı. Şimdi ateş etti. Hemen geri sekecek silah. Bunu true diyorum. Aynı zamanda e, audio source'daki shoot dediğim audio clip silah sesi çalacak. Raycast hit e, nedir? Merminin varacağı nokta. Nereden? İşte namlu transform position, namlu transform nokta forward out hit. Namlunun tam ucundan ileriye doğru bir ışın gönderilecek ve bu ışının değdiği nokta vurulacak. Şu mesela şu anda şurayı kullanmıyorum. Şurayı direkt yani şu şekilde de yapabilirim. Burada tamamıyla Namlunun değdiği noktada bir hasar verecek. E, o hasarı ben kendim efektlerden bulacağım. Ondan sonra e, şey yapacağız. Yapacağız. Geçerli mermi sayısı ne olacak bu arada? Birer birer azalacak. Aynı zamanda ne olacak? Update U I. Bunu da aşağıda anlatacağım. E, textleri güncelleyecek. Birer birer mermi düşecek. Sonra şarjörler düşecek falan. Geçerli mermi sayısı sıfıra eşit olduğunda ne olacak? Ateş serbest false olacak. Artık ateş edemeyecek. Şimdi reload kısmı da şarjör değiştirme ile alakalı. Geçerli şarjör sıfırdan büyükse ve aynı zamanda geçerli mermi de üçten küçük veya üçe eşitse, yani benim geçerli mermim on ise on dört ise ben şarjör değiştirmesine izin vermeyeceğim. E, haybeye şarjör değiştirmesin sürekli, elindeki mühimmatı harcamasın. Ve geçerli şarjörü bir tane eksiltiyorum. Geçerli mermi eşittir şarjördeki mermi sayısına, yani onu da on dörde tamamlıyorum. Geçerli mermi benim şu anda on dört oluyor tekrardan. Ateş serbest true oluyor. Ateş etmesine izin veriyorum ve update U I. Yazıları da güncelliyorum. Peki diyorum, geçerli şarjör sayısı sıfır olursa ne olacak? Buraya da şu anlık bir mesaj ekledim. E, kalmadı reklam izlesin diye. Buna bir reklam olayı koyabilirim. Biraz daha ilerleyen zamanlarda, şu an reklama girmeye gerek yok da. Devam ediyorum. Update U I dediğimiz zaten mermi textini ve şarjör textini güncellemesini ve oraya yazmasını istiyorum. Onun dışında şurada zıplama script'i var. Şurada işte yukarıya doğru e, üç yüz birim kuvvet uyguluyor falan. Bunlar zaten script geldiğinde vardı. Bunları ben yazmadım. Şimdi arkadaşlar, animasyon olayı nedir? Şimdi idle animasyonu nedir? Oyun başladığında sonsuz bir döngü içerisinde oyuncunun insani bir hareketlerle sağa sola hafif böyle yalpalamasını sağlayan bir animasyon. Idle animasyon diye ben bunu oluşturdum ve loop time'ı açık. Sürekli olarak tekrar edecek. Sonsuz bir döngü içerisinde. Bunun yanı sıra bir de silahın sekmesi için shooter isimli animasyon oluşturdum. Bu animasyon da silah ateş aldığı an tetiklenecek ve silahın geri sekmesi sağlanacak. Peki ben bunu burada nasıl belirleyeceğim? Buradan parametrelere geliyorum. Diyorum ki ateş isimli bir bu diye farklı parametreler var. Bu oluşturmayı uygun gördüm. Farklı şeylerle de yapılabilir. Şimdi diyorum ki ateş eğer true olursa idle animasyonundan çık. E, ateş etme animasyonuna geç. Ateş etme animasyonundan sonra da ateş false olursa Idle animasyonuna geç. Yalnız e, bu script'te yer alan şeyle karıştırmayın. İkisi farklı şeyler. Birbiriyle alakası yok. Şurada ateş serbest true var. Bununla ikisini karıştırmayın. O bağımsız, bu bağımsız. Şimdi bu true olursa ateş etme animasyonuna geçecek. Onu şuradan belirliyorum. Conditions kısmından. Bir de burada da diyorum ki bu da false olursa diyorum tekrardan idle animasyona dönecek diyorum. Bunları da e, script'te şuradan belirliyorum. Şöyle neredeydi o? Evet. Ateş etme kod satırında mermi namludan çıktığı an animatör nokta set bool ateş true olacak. Ateş etme animasyonu çalışacak. Bir de bir saniyelik ara veriyor ya ateş ettikten sonra. Orada da ateş tekrar false olacak ve idle animasyona tekrardan dönüş sağlayacak. Hatta şarjör değiştirme animasyonunu da beraber yapabiliriz. Şöyle yapalım. Animatör burada. Window Animation, buna yeni bir tane oluşturayım. Buna da reload diyeyim. Şuradan da copy diyeyim. Copy, copy rotation diyelim. Rotasyonları aklımıza tutalım. Şimdi ikinci saniyede şöyle şöyle bakayım. Olabilir. Şöyle olsun ikinci saniyede. Şöyle sonra şöyle. Daha sonra da gelelim yine buraya. Paste rotation diyelim. Tamam. Oynatalım. Tamam, bu şekilde olsun. Geri çıkıyorum. Animatöre geldim. Reload dedim. E, reload. Şimdi idle'dan buraya çekeceğiz. Shooter'dan değil. Şimdi reload için ne yapabiliriz? E, reload için şunu yapalım. Buna trigger ekleyelim. Buna reload diyelim. Bu tetiklemek, tetiklemek için yani sadece. Bir kere tetiklenecek. Animatör nokta set trigger olması lazım. Şu şekilde yapalım. Dönelim geri.
Evet. Animasyon belki biraz değiştirilebilir, olabilir. Burada sadece örnek amaçlı nasıl yapabileceğimizi gösterdim arkadaşlar. Ee, biraz belki hızını düşürürüm. Belki daha esnek bir şey yapabilirim. Ama genel hatlarıyla animatör kullanımında bahsetmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.